Evet değerli dostlar, canlı yayındayız. Herkese merhabalar. Saatimiz de tam on iki. Bir on dakika, on beş dakika canlı yayın yapacağız. Bakalım canlı yayınımıza kimler katılacak. Evet. <clears throat> Bakalım. <clears throat> Hoş geldiniz. Selamlar efendim. Merhabalar. Teşekkür ederim Zeynep Hanım. Sağ olun. Biraz önceki canlı yayın, Instagram'daki yaptığım canlı yayında çenemin ne kadar uzun süre açık kaldığı, hiç susmadığımı tahmin edebiliyorsunuz. Ama biraz da burada yapalım. Evet. Teşekkür ederiz. Sizler de iyiyseniz sıkıntı yok. Saat şu an on ikiyi beş geçiyor. Arkadaşlar on ikiyi yirmi geçe vesaire, yirmi geçe. Ee, TikTok'ta canlı yayın yapacağız. on ikiyi yirmi geçeye kadar buradayız. Ona göre buradaki canlı yayın bittikten sonra da e, TikTok'taki yine aynı kanalımız Fatih ile Tarot'tan bizi takip edebilirsiniz değerli dostlar. Hazır mıyız? Hazırız. İyi. Fazla kimse yok şu an. Bu kadar karta baktık. Ece senle başlıyorum. Melek kartlarını tek tek göstereceğim. Ama hızlı geçeceğiz çünkü tek tek okumamız sıkıntı Ece Hanım. Becerikli iş ödüllendiriliyor. Bir konu hakkında öğrenilmesi gereken her şeyi öğrenme, okula geri dönme. Hani tecrübe sahibi olma, aynı hataları yapmama anlamına geliyor. Sağ ol Çiğdem Hanım. Neslihan Kara. İyi ekilmiş tohumlar harekete geçirildi, duraklama, gereksiz endişe. İyi ekilmiş tohumlar da ilişki konusunda beklentilerimiz kafamızdaki kişiyle de süper olacağı anlamına da gelir. Büşra X, sana melek kartı seçtim efendim. Para, zaman ya da çaba hediyeleri, yarı kariyer, yeni kariyer fırsatı, bir kredi almak ya da borçları ödemek. Bu yeni birinin hayatını almak anlamına geliyor Büşra X. Yani bu aklınızdaki kişiyle olma ihtimali de biraz zayıf olduğuna işarettir. Hadi videoyu likelayın değerli dostlar. Beyza Korkmaz, size bakalım. Size bir tane melek kartı açalım. Pes etme. Yarat, yarattığını koru, cesur ol ve kendine inan. Yani ilişki konusunda bir adım atma, bırak karşı taraf atsın, bir sonuç alırsın anlamına geliyor. Elvan, senin için bir kart seçelim. Hadi videoyu likelayın. Canlı yayında üç kişi yapmış. Evet efendim. Kendine geldin. Yeni ortaklar ya da kontrat, ne? Kontratlar. İlerlemeye devam et. Yani şu anki ilişki durumu ya da para durumu neyse aynı şekilde devam edecek anlamına geliyor.
Evet, başka? Taner Polat. Taner, ilginç, yeni bir fırsat, hayal ilerleme, hayatını şimdiden değiştir. Değiştirmek aklında birisi varsa, fikrinde biri varsa olmaz anlamına da geliyor. O yüzden zor. Sümeyye Dokumacı. Gözden geçir ve yeniden değerlendir, gerçeklerin değerlendirsin, yeni bir yönde hareket etme. Senin sorunun cevabını veriyor zaten yenilenmeyle. Şükran Aydın, merhabalar. <clears throat> Mutlu sonuç, başarıya yol açacak, parlak fikir, kendine güven. Süper olacak. Aklında fikrinde birisi varsa onunla ilerisi de güzel olur. İlişki manasında ne dersen de süper. Nehir Demir, önemli psikik sezgiler görünüm arkasında. Yani bu hislerini seni doğru yöne yönlendireceği, anlatabildim mi? Hani ben bunun böyle olmasını istiyorum dediğin şeyin de olacağı anlamına da gelir. Sema Alıda, mutlu zamanlar, olumlu, iyimser ve uzun vadeli plan yap, doğru yoldasın. Doğru yoldasın diyor. Hülya Canım. Soyadınız Canım, Canım mı ya? Etrafındakilere zaman ayır. Duyarlı bir yaklaşımı takip et. Zorluklarla kibarca ve anlayışla uğraş. Bu dönemler biraz sıkıntılı olabilir. Bundan dolayı biraz problem yaşayabilirsin. Dikkat etmelisin. Ece bana da bakar mısın diye ilk sana baktım Ece. Vallahi. Buket Buket. <clears throat> Zorlu bilgi, gecikmeler ya da planlarda değişiklikler, düşüncesizce dile getirilen gerçekler. Yani burada ne anlıyoruz? Zorlu bilgi, gecikmeler ya da planda değişiklikler. Aklında bu vardı, artık başkası var. Bu olacaktı, olmayacak, başkası olacak anlamlarına geliyor. Elpida. Büyük hızla gerçekleşen olaylar, seçeneklerin dikkatle yeniden değerlendirmek için zaman ayırır. Aklındaki olmaz. Birazcık zaman, birazcık da değişim gerekir. Leyla Ensari. Leyla Ensari. Tarafsız karar verme, işine yaramayanlardan kurtulma, bir durumdaki espriyi görme. Yani aslında burada bir sıkıntı, bir kötü enerjiden de bahsediyor. Ama bu bazı şeyleri sen çok kafan çalışıyor. Bunları çözersin demeye getiriyor. Yasemin Çay. En kötüsünü bekleme. Kendi kendini dolduruşa getirme. Uykusuz geceler, sıkıntılı bir karta. İstediğin gibi hiç olmayacak. Ece sana baktım arkadaşım. <laughs> Neden yine bana da bakar mısın diyorsun? Gözüme de bu çarpıyor. Niye bilmiyorum. Hayallerim. Seni düşünüyor mu beyefendi? Paradan bahsediyor. Darlı düzenli yeni bir çalışma alanı. Zor. Bırak unut gitsin diyor. Bu su. Çok mutlu bir aile hayatı, finansal güvenlik, hayatındaki küçük şeylerde büyük olmak.
Farit. Farit G. Küçüklük tadını çıkarma, yalnız başına zaman geçirme, başarılı serbest melek. Yani ilişki konusunda bir düzen kurmayacaksın ama bu kurmadığın için de bir sonuç alacaksın ondan. Arkadaşlar melek kartlar zaten tavsiyede bulunuyor size. Anlatabildim mi? Bu kartlar size bir yorumun ötesinde sana diyor ki parayı harcama, güvenme, bırak, bırakma, şunu yap, bunu yap. Bu tarz cümleler kuruyor. Anlatabildim mi? Yani kartların konuşmasındaki kasıt bu. Mesela bak bu kartı kendime açayım hadi, kendime gelsin. Su alsın, ne kadar güzel kart açmışım. Aşık olmak ya da bir aşkın yeniden canlanması, ruhsal büyüme ve artan sezgi, yeni bir yuva. Bak ne kadar en güzel kartı da kendim almışım. Görüyor musun tesadüf? Yemin ediyorum tesadüf. Fatma Yıldız iyi akşamlar demişsin. Su onlusu. Mutlu bir hayat, aile hayatı duygusal ve maddi ihtiyaçların karşılanıyor, güvenli ilişkilerden bahsediyor. Süper olacak. Anladın mı? Yok Farit, seninki benden önceki karttı ya. Bunu ben kendime istedim. Sende de bu çıktı. Yani şu anki ilişki konusunda büyük bir değişim yok. Beklentilerimiz aslında biraz e, sen de biliyorsun olmayacağını ama ısrar ediyorsun anlamına da geliyor. Kendi kartımı da çok beğendim vallahi. Bu da iskan, bizim o destenin içindeki en değerli karta işaret. Ha, kupası vardı ya, ona işaret. Cavit Güner. Zor bir durumun sonu seyahate çıkmak. Seyahate çıkmak, birilerini değiştirmek, kafadaki fikirdeki kişilerin değişmesi anlamına da geliyor. Ayşegül S. İşlerin umduğun gibi sonuçlanmıyor. Olumlu yönleri görme. Geçmişte yaşanan hataları yapma. O yüzden şimdi bu dönemlerde öyle Farit değişmeyecek. Ama Ayşegül Hanım iş haberi senin istediğin gibi olmayacak gibi gözüküyor. Çiğdem Mina. Olay ve kişilere farklı bir açıdan bak. Geçici duraklama, kendin olman önemli. Böyle güzel bir iş aslında. Yoruldum valla. Merman Rahim. Ben bunları tek tek okuyunca yoruluyorum ha. Yoksa bu kadar uzun değil. Okuyorum bir de ne anlama geldiğini izah etmeye çalışıyorum. Mesele o. Dileklerin gerçekleşiyor, endişeler yok, hayat sevgisi. Güzel bir kart. Günel Günel sana da gelsin. Okumayayım bari de siz okuyun. Vallahi yoruldum, ağzım ağrıdı. İlerleme arzusu, işte ruhsal ve duygusal büyüme. Morane Cake. Size bakalım. Su yedilisi, karışık bir karar, araştırma yapma, erteleme. Yani işin içinde çok fazla sıkıntılar var, onlardan bahsediyor. Hatun Köse. Su altılısı gelmiş. Geçmiş ya da çocukluk anıları, çocuklarla ilgili konular, geçmiş hakkındaki hayalleri kurma. Geçmişteki her şeyden bahsediyor. İlişkidir, beklentidir, para muhabbetidir. Bunların hepsi var gibi. Gülşen Arcak.
Hoşnutsuzluk ve sıkıntı gözlerini fırsatlara aç. Evet dostlar, ne yapacağız biliyor musunuz? İşte saat şu an on ikiyi on üç geçiyor. üç beş dakika sonra da şeye kaçacağız. TikTok'a geçeceğiz. Oraya da gelin. Orada biraz uzun zaman geçirelim. Burada değil de orada biraz fazla geçirelim. Olur mu? TikTok kullananlar oraya bir gelirse sevinirim. Orada biraz daha fazla kart açarız. Bir beş dakikada mola vereyim çünkü çenem yoruldu. Son kırk beş dakikadır sürekli konuşuyorum. Vallahi. Instagram'dan da bizi takip edebilirsiniz. Fatih ile Tarot diye değerli dostlar. Ee, YouTube'daki gibi. Instagram'dan da TikTok'tan da bizi bu şekilde takip etme şansınız vardır değerli dostlar. Herkese birer tane melek kartı açmış olduk. İyi oldu aslına bakarsanız. Bekliyorum ha TikTok'a. Görüşmek üzere. on dakika sonra TikTok'tayız. Görüşürüz.